Evet arkadaşlar, bugünkü kanalıma hoş geldiniz. Bugün Goat Simulator'a hoş geldiniz. Birazdan başlayalım da bir güzel eğlenelim, değil mi? Yaş ne olsun? Yaş. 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 Yaş 31 olsun değil mi ya? Evet, yaş 31. Hadi başlayalım oyuna. Lüp. Lüp. Arkadaşlar bu başka bir şeye benziyor gibi. Arkadaşlar siz de anladınız, çok başka bir şeye benziyor. Hadi oyuna başlayalım. Hadi oyuna başlayalım. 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 Hadi oyuna başlayalım. Baş. Evet, şimdi ana ekranımız böyle. Oo, ne mangal yapıyorsunuz? Bak ben orada olsaydım kafayı bir koyardım. Neyse. Oo, ne yakışıklı bir keçiyiz biz. Oo, yakışıklılığa bak. Ya. Nerede? Nerede? Gizli tünel orada mı? Nılık nılık nılık. Ben buraya nasıl çıkacağım ya? Yakışıklıyım bak. Ay düştüm. Oraya çıkması biraz zor olacak ama sizin için değer yani, değil mi? Allah. Ya böyle şey mi olur ya? Değil mi kardeşim? Değil mi keçi kardeş? Hop uçtu. Abicim sen ne yapıyorsun burada? Burada bizi izlemek yasak yasak. Ne izliyorsun? Ne izliyorsun? Ne izliyorsun lan? Lan ne izliyorsun lan? Ne izliyorsun? Allah Allah. Dıdık dıdık. Ya buraya çıkmaz biraz zor olacak ama. Siz de umarım beğenirsiniz.
Aa, keçi kardeş. Burada ben yaşıyorum ben. İçinde bayıldı ya evinin. Yavrularına iyi bak, hadi görüşürüz. Apartmana mı çıkıyoruz? Tünele mi çıkıyoruz? Belli değil. Aa, ulaştık. Hadi. Bir zahmet gir artık. İçerideyiz. İçerideyiz. Neredeyiz? Keçi Kalesi. Oo. Aferin. Aferin köleler. Önümde diz çökün. Diz nasıl çökeceksiniz bilmiyorum ama benim buraya çıkmam lazım. Hop. Tamam hadi. Buraya yanıyor, götüm yanmasın sonra. Tamam. Keçi tahtı için keçilere. Po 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 po. Uç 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 uç. Ne işe yarıyor ki bu? Aa, havadan keçi atıyor. Yani saçma bir özellik ya. Ah. Ya. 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 Arabanıza el koydum beyefendi. Şu bizi izleyen beyefendi herhalde. Lan oğlum gidiyorsun geliyorsun önüme atlıyorsun lan. Dık dık. Lan oğlum çekil lan. Pat. Ah. Kafa vuracağım diye kendi kafam kırıldı. O su parkı mı ora? Ora su parkı mı? Ora su parkı. Oraya nasıl çıkacağım yalnız? Ya. Vay. Şurada merdiven gibi bir şey koymuşlar. Siz söylemiyorsunuz ya. Aa. Lan kurbağa mıyız, keçi miyiz belli değil. Kafamıza ne oluyor, ne oluyor? Hadi. Ya böyle işe açıl açıl. Açıl açıl. Kafa vur kafa. Aa, havuz. Aa, burada. Ama burada hiçbir şey yok. Zıpla. Zıpla. Hop. Allahu Ekber. Bakın şimdi sizi nasıl zıplamayı öğreteceğim. Hoppa hoppa hoppa. Oraya nasıl çıkabiliriz? Böyle, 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 böyle. Ya ne güzel zıplıyorduk değil mi ya? Neyse çıkalım ya. Bizlik değil. Aa, aslında burada bir şeyler var da. Lan ki ya böyle saçmalık mı olur?
Buraya çıkabiliyorum ama diğer arabaları patlatamıyorum, öyle mi? Oyun yapımcılar. Oyun bug'a girip duruyor ya. Keçinin suratına. Zıpla. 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 Ya arkadaşlar biraz uzun sürebilir. Sen de bayılmasa olmayacak zaten. <gasps> Hayalimdeki yer. Eminim siz de bunu oynamak istiyorsunuzdur. O zaman Goat Simulator yazın ve bu çıksın. Ama cidden böyle şey. Lan taşın içine girdim. Dıdık dıdık. Hey, hey. Lan lan. Az kaldı, az kaldı. Çıktım. Nereye gittiğini bilmeyen bir arkadaşız biz. Biraz yavaş mı oynasak diyorum. Çüş! Oraya nasıl gideceğim ben? Uçan keçi geliyor. Neyse, bir şey olmaz. Buradaymış ya zaten. Bensiz mangal mı? Bensiz parti mi? Bensiz böyle bir şey olamaz. Yıkarım burayı. Lan yıkarım lan burayı. Bensiz parti mangalı mı? Hı. Of. Mangal nerede? Ya! Artık mangal yok. Ateşli keçi var. Biraz canı yok gibi ama neyse olsun. Şu roketinize el koydum. Lan önümden çekil. Boynuzum şekil, önümden çekil. Uçuyorum. Aa, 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 aa. Ben o kaydıraktan kaymasam içim rahat etmez. Gidiyor. Aquapark mıdır nedir, orasına gidecek. O benim ilk kaydırağım olacak. Altın keçi. Aynı bana benziyor. Ben daha yakışıklıyım ama. Woohoo! Aa! Niye hep böyle aksilikler beni buluyor anlamıyorum. Zıplayarak gitmek istiyorum ben.
Ya ben uçmak istiyorum. Uçan keçi olmak istiyorum. Millet hep filmlerde uçan keçiler var. Şimdi tekrar bu merdivenden çıkmamız lazım. Oh, çok yakışıklıyım. Gidelim de mahallede dolaşalım, hava atalım. İlk dışarıya keçi çıkan benim diyeceğim de. Ben daha bir havuzdan bile çıkamıyorum. Nasıl çıkacağım ya? Lay lay lon, lay lay lon. Lay lay lon, lay lay lon. Lay lay lon, lay lay lon. Lay lay lon. Oo, burada bir ablam var. Abla popişine bir tekme gelir. Aha, kafayı vurdun mu abla uçarsın böyle. İnşaata çıkak mı? Nereye gitmek istiyorsanız oraya gidelim ya. Şuraya ben hep çıkmak istemişim. Ya çıkak mı ne olur. Çıkacağım ben buraya. Ne olursa olsun ben de uçan keçi olmalıyım. İnsanlar uçuyor. En iyisi biz çıkarken hiç konuşmayalım, yoksa ağzımdan dolayı bu saylalı dil çıkıp duruyor kafadan. Oha, çıkıyorum. Çıkıyorum. Kafan oluyor. Aa, şurada bir şeyler yapıyorlar. Onlara da gideceğiz. Onlara öyle bir uçacağım ki oradan. Bir daha asla izinsiz buluşma yapamayacaklar. Bu vincin burada bir yerde adam var. Evet, şurada adam var. İntihar mı edecek? Ne yapacak? Biz en iyisi yavaştan onun yanına gidelim ya. Yere düşmeyiz umarım, yoksa burada bütün emekler boşa gidecek gibi geliyor bana. Aa, ne oldu? Yok, biz oraya çıkamıyoruz. Abi ya sen de kendi kendine intihar et. Ben daha bu adamların yanına gideceğim. Hava irtifası normal mi? Normal. Susun bakayım. Dil atmam lazımdı benim. Evet, yalayabiliyorum. Bu üstten nasıl çıkacağız o belli değil. Ha işte buradan çıkacağız işte bir şekilde. Hadi çıkıyor. Hadi çıkacağız. Lan bunun neresi trambolin? Adam gitmiş eski evinden. Neyse. Mahalle ben gidiyorum.
Uf ya, bu oyunda hiçbir şey yapılmıyor ya. Her şey çok saçma. Belki sonunda eğlenmeye başlayabiliriz. Yeah. Oha. Neyse Allah sana yenisini alırım ben. Oo, buradaki adamlar çok yakışıklı. Tamam dur ya. Yakışıklılar çıkın. Çıkın. Ne olur çıkın. Ne olur çıkın. Size kafayı öyle bir vurasım geliyor ki. Aynı bizim oradaki abiye benziyor. Abi sen ne tatlı şeysin. Seni biraz seveyim ben. Ne oldu? Siz hep bizi seviyordunuz. Doritos mu? Oo, götümüzden bomba atabiliriz. Ama ben burayı hiç sevmedim. Böyle dükkan olmaz olsun. Olmaz olsun dükkan. Olmaz olsun. Yıkıl Doritoslar 500 lira olmuş. Senin gibi adada sigara satıyorsun. Parlament satmıyorsun ama. Parlament nasıl satmazsın lan? Nasıl satma? Oo, yakışıklı. Burada neler saklıyorsun sen? Neyse hadi çıkalım ya. Kafa vursak mı? Vurak vurak. Yok. Abi hayırlı günler. Burada bir yerde patlayıcı bir şey yok mu? Patlayıcı bir şey, patlayıcı bir şey, patlayıcı bir şey, patlayıcı bir şey. Aa, kafama takıldı. Mesela bir otobüs patlamaz ama. Löp löp löp. Löp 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 löp. Löp löp löp. Neyse vuramıyor. Neyse biz etrafı gezmeye devam edelim yani, değil mi? Oo! Siz de bensiz burada her şeyi yapıyorsunuz. Azı mı var? Bensiz olmaz ama. Mesela araba yarışı mı var? Bensiz olmaz. Oh lan, önüne baksana be adam. Oh! Keçilere saygısızlık hı? Mesela buradaki akıllı adam, adam mı abla mı, eli boş bir şeyle konuşuyor ama biz yine de vuralım. Ya böyle yaparım işte arabanızı ya, ne oldu? Gel, gel sen gel. Sen neredesin? Sen buradasın. Gel gel kavruluyor. Neyse sizle uğraşamam. Ama sizle uğraşabilirim. Müzik ya. Ben siz müzik ben. Aa, şu ne? Benim onu almam lazım. Kesinlikle güzel bir şey o. Onu yalarsam bence alabilirim. Aa, yere düştü. Alacağım. Alacağım ve seni kullanacağım. Seni keçi sürüsü. Hiçbir şey olmadı. Aa, oldu.
Ses sistemiymiş lan bu. Lan sen ne kandırıyorsun insanları lan? Ha, uçan ses sistemi var. Da bir yer bir şey olmaz yani. Siz ne yapıyorsunuz? Evlilik keyfi ediyorum. Bu kadın mı ki? Ya böyle dünyanın çivisi çıkmış ya. Aa, dünyanın çivisi çıkmış cidden. Mesela bu adam kız gibi taklitler yapıyor. Böyle olmaz ki. Olmaz. Size ben bir dersinizi vermeliyim. Arabaya binmem lazım benim. Yeah. Yeah. Yok, bunun gibi lüks bir şeye vuramıyorum. Bu kadar mı ya? Vallahi bu kadarmış mahalle. Ben de güzel bir şey sanıyordum ha. Küçük mahallemiz varmış. Bu kadar. Buraları biliyor. Buraları biliyor da araba patladı. Ay uçuyorum. Evet, mahalleye şimdi buradan bakabiliriz. Şu inşaatın yanına gitmem lazım benim. Yine ama oraya nasıl atlayacağım? Bence şu yukarıya çıkıp onların üstüne atlayabilirim. Çünkü onlar çok rahat orada. Ve sonra da o vincin üstüne çıkarız. Nasıl diyorsunuz? Öyle olsun. Hadi çıkalım. Ya yorumlara yazın bir de o adamın nasıl yanına gideceğiz ya. Gidemiyor ki. Bacakları da çok seksi ha. Kafamız hele kafamızı hiç sanmayın. O adamın yanına gidelim. Mahalleye buradan bir fırça bak ya. Ne kadar büyük diye. Bir bakalım. Mahalle. Gördüğünüz gibi göt kadar, evet. Göt kadar gördüğünüz gibi. Aa, bacaklarım kendimi hissetmiyorum. Aa, ulaştık. Ne bakıyorsun oğlum lan? Sana böyleleri yar değil lan. Şimdi sıra bu işini halletmekte. İntihar edecek ama edemiyor. Hop. İntihar edecek. Biz de ona yardım edeceğiz. Etmeyecek galiba ama biz yine de intihar ettirelim. Hayatta bakmış gibi olsun. Zaten bu küçücük yerde nereye gidilir ki?
Çıkıyorum. Çıktım. Herhalde diğer taraftan çıkacağız ya. Evet. Diğer taraftan gideceğiz, evet. Aha.
Senden gelmeyecekmiş.
Çıkıyorum. Çıkıyorum. Çıkamıyorum. Yok, biz bu işi en iyisi bırakalım peşine. Çıkıyorum. Çıkamıyorum. Çıkıyorum. Çıktım. Nerede bu yakışıklı adam? Ama benim bir güzel dersini vermem lazım. İşte orada. Burada ben bile korkmuyorum lan oğlum. Ben buradan 50 kez atlayıp çıkarım. Çünkü ben bir keçiyim. Aa, altın keçi. Aa abi kafam çarptı desem. Ne dersin? Aa zaten küçücük mahalle, nereye gidebilirsin ki? Aslında böyle de güzelmiş ha. Güzelmiş. Güzelmiş. Örümcek adam oldu. Arkadaşlar, örümcek adam olalım mı? Örümcek adam olacağız. Örümcek adam olalım bari ya. Oyuna devam et. Örümcek adam olduk. Artık kimseden korkmak yok. Aa, yine mi aynı şey ya? Artık örümcek adamız. Lay lay lan, lay lay lan. Tüh. Gidemiyorum oraya. Lay lay lan, lay lay lan. Ne oldu beyefendi? Ne sıkıntınız var? Siz ölmemiş miydiniz? Siu, siu, siu. Silip silip. Dur bekle, bu değil. Ya hak. Oo, güçlerimiz atmak. Çok manyakça. Evet, çok manyakça. Çok manyakça, çok manyak. Aa, yapıştım yine yere. Artık Iron Man'le bir alakam yok. Ben artık örümcek olduğum için her yere gidebilirim. Pow. Çek. Lüpşak. Ya bu tırlar nereye gidiyor? Hakikaten merak ediyorum. Beni bekle. Beni al. Beni al. Beni al. Şlüp. Ay. Hayır, o şehire ben de gitmek istiyorum ama gidemiyorum sizin yüzünüzden.
Evet, ne diyor adam? Keçilere ihanet ha? Lan ben sizi kurtarmak için. Lan git. Keçiler, keçiler, keçiler dünyaları istifa. Dur bir dakika, yanlış söyledim ya. Neyse, siz yine de benimle gelin buraya. Hadi keçileri her zaman koruyalım. Ama siz tam bir insansınız ve süt ürünleri hep tüketiyorsunuz. Bizim o güzel müşterimiz olmasa siz boksunuz bok. Oo abi, mangal mı yapıyorsun? Kırdık şunu da ya. Sonunda bizi anlayan birisi. Bakayım tadına bir. Şop. Abi tadına baktık da. Biraz kötü bunun tadı ya. Tuzu bol olmuş. Abi ben seni öldüremeyeceğim mi? Oha balta. Onu almam lazım benim. Ya bu evin girişi nerede ya? Burada bir yerde giriş olmalı ama. Yok işte. Neyse, bir dahaki sefer artık abicim. İşte o aradığım yeri buldum. Bizi tasarlayan salak herif burada olmalı. Bizi tasarlayan o salak herif burada değil mi? Yerini söyleyin. Patronun yerini söyle. Yerini söyle, yerini söyle. Bizi o tasarladı. Beni yakışıklı tasarlasaydı. Ben gerçek hayatta böyle değilim. Aç şu kapıyı. Nerede bu? İşte seni buldum. Seni buldum. Bir de yanına birini almış. Koruma olarak. Sen nesin lan? Ben kendimi tasarlarım. Şilip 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 şipilip şilip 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 ve şilip şilip. Biraz garip tasarladım ama bu klavye herhalde yanlış tasarladı. Allah! Artık uçabiliriz. Çünkü tasarımım böyle. Uhu! Burada bir yerde tarla olacaktı ya. Nerede o tarla? Böyle içine atlayınca kuyu vardı hatta. Neyse. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videomu izlediğiniz, videoma abone olup beğenmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşürüz. Yuhu! Diş.